Evet arkadaşlar, bugün Hellcase'deyiz. Tam tamına 503 dolar bakiyemiz var. Öncelikle size nasıl kod kullanacağınızı göstereyim. Buradaki butona gelip tıklarsanız, yani aşağıdan linke gelip direkt siteye gelebilirsiniz zaten. Buradaki küçük buton var burada. Buna tıklıyorsunuz. Cypock kodunu yazıyorsunuz. Uygulaya basıyorsunuz. Size tam tamına 3 tane kasa veriyor. 2 dolar 25 cent değerinde. Beleşe açabiliyorsunuz. Sonra mesela deposit yapacaksınız. Şurada buton var. Yine basıyorsunuz buna. Geldiniz. Buradan seçtiniz ne yöntem, işte neyle atıyorsunuz artık. Skinle falan da atılıyor. Cypock kodunu yazdınız buraya. Yine %10 bonus kaptınız. Mesela 50 attınız 5, 100 attınız 10. Bir de Vortex'ler var burada. Mesela 200 attınız 1000 Vortex. Burada 5000 Vortex. 100 dolar falan bonus alıyorsunuz. Onun dışında burada savaş etiket dükkanı var işte. O Vortex'ler savaş etiketlerini burada kullanabiliyorsunuz. Kasalar açabiliyorsunuz. Güzel şeyler çıkabiliyor. Çok da uzatmaya gerek yok zaten. Burada level ödülleri, işte günlük ücretsiz falan bir şeyler var işte. Gelip siteye görebilirsiniz kendiniz. Biz yine kasa açmaya geçelim. Bu videoya nasıl başlasak? Riptide Knives mı açsak ya? Direkt bununla başlayalım mı? Bundan başlasak. Bir tane açalım hadi. Belki gelir lan. Falchion Knife daha iyiydi sanki ya. 143. En kötüsü geldi bir de. Bir tane daha açalım. Ototronik. Ototronik. Lan ah be. Ototronik ne kadar ediyor Falchion? En kötüsü 248'miş bak. Ah. Açsak mı ya? Yok açma. Duramayacağım ben şimdi burada. Ne açalım o zaman? Bizim kasayla başlayalım o zaman ya. Bir yellow olan. 10 tane tıklattım. Bunu kim çıkardı lan? Yuh anasını satayım. Zirka, Mirika. İdare eder geldi ilk kasaya göre. Bakalım. 113. Aynen. Okey. Bir tane daha tıklattım. Evet. Hiçbir şey gelmedi. 87. Bayağı iyiymiş. Bakalım bir şey geldi mi? Hiçbir şey de yok galiba. Aynen, göremedim. Bayağı iyi başladık ya videoya. 5'e düşürelim şunu bir. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip abone olursanız bana destek olabilirsiniz. Onun dışında videoyla alakalı yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hadi oğlum. Yine hiçbir şey gelmedi. Bayağı iyi. Bayağı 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 iyi. Bayağı.
Wildfire geldi. Vay canına. Wolverine geldi bunda ya. StatTrak olan atayım. Baskill, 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 baskill. Chatterbox. Tam burası güzel. Burası güzel. Hadi. Lan en kötülerini mi atıyorsun? Nasıl bu kadar düşük geliyor? Chatterbox 50, 34 nasıl ya? Olmadı olmadı. Hadi. Aga baskiller geçme ya. Baya kötü atıyor ya. Yine hiçbir şey yok. Aga kafayı yiyeceğim. Bir şey ver artık, gideceğim şu kasadan. Yayla hiçbir şey vermiyor ya. Vallahi delireceğim. Bak direkt açtım. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Oğlum versene bir şey artık. Delireceğim şimdi. Vallahi şaka yapmıyorum. Oğlum hiçbir şey vermiyor lan bu kasaya, ne yaptınız? Anlaşılan bugün biraz şanssızlık var yani. <laughs> Oğlum hiçbir şey nasıl vermiyor? Şu kadar açtık ama. Baskill. Faktörüne StatTrak falan vermesi lazım kurtarması için. Onu da vermez yani. Belscar StatTrak veriyor. Faktörünü verse ne kadar edecek kim bilir. Nerede Baskill? Faktörünü verse 644, şaka mı oğlum sadece faktörünü verse? Şaka mı? Gerçek mi bu? Ne alaka StatTrak'i daha ucuz? Allah Allah, çok garip. Çok garip. Onlu açtım o zaman. Evet, Famas var. Bir sürü Famas. Çok iyi. Müthiş. Hocam zınklattım böyle. Galileo Area Caution. Okey. Okey. Okey.
Tüf, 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 tüf. Evet. Neyse Vortex'leri kullanalım bari ya. Bu kasa bir şey vermeyecek bugün bize. Şuradan şunu topluyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Buradan bunu toplamışız zaten. 7700'ümüz var. 5250'ye şundan bir tane açtım hemen. Haydi güzel bir şey var. Bunların ikisi de leş ya zaten herhalde. Kaçtık bu? 5 dolar. Neyse hemen dönelim kasaya o zaman. Devam edelim. <laughs> 10 tane açamıyoruz pardon. 5 tane açabiliyoruz. Yorum yapmıyorum artık. Kaç tane açtık acaba? 500 tane açtık mı? Bak şu zaten 10'unu 5-6 kere çevirdim. Para bitmiş. Bayağı iyi. 41 dolar kalmış. 41 dolarla ne açabiliriz? Ha, 41 dolarla şundan 4 tane tıklatayım ya. Zınk. Fnatic foil geldi. 19 ediyormuş. 2 tane daha tıklatalım. Zınk dedik. The Pro Foil. Bir de bir sikem etmiyor. Bu nasıl bir kasa ama? Aga videonun sonuna geldim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Hiçbir şey vermedi ya. Abone olun, like atın, bir şeyler yapın işte. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.